Herkese tekrardan merhabalar. Ben Cansu ve bu da mayoz ve eşeyli üreme ünitesinin ikinci videosu. Bu videoda mayoz bölünmenin evrelerini detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. Yine buraya mayoz bölünmenin evrelerini bıraktım. İsterseniz S S alabilirsiniz. Belki yardımcı olur yine. Şimdi başlayalım o zaman. Buraya mayoz bölünmenin evrelerini böyle yapılacaklar listesi gibi yazdım. Bunu aslında not da alabilirsiniz. Güzel bir şema bence. Burada ilerledikçe her yaptığımızın yanına bir tik atacağım ve böylece ilerlememizi görmüş olacağız. Geçen haftaki videoda mayoza hazırlık yani interfaz evresini konuşmuştuk. Ama bir tekrar edelim istiyorum unutmak olmasın diye. Eşey ana hücreleri mayoza başlamadan önce mitozda da olduğu gibi interfaz geçirir. Bu aslında hücrenin kendini hazırlama evresi. Yine interfazda A T P ve protein sentezi gibi metabolik olaylar hızlanır. D N A kendini eşler ve miktarı iki katına çıkar. Hayvan hücrelerinde de sentrozomlar eşlenir. Burada enteresan bir şey söyleyeyim. Aslında mayozda düşündüğünüz zaman D N A'nın kendini eşlemesinin ve miktarının iki katının çıkmasının çok da bir mantığı yok. Ama yani eğer D N A kendini eşlemeseydi mayoz ikiye, burada gördüğünüz mayoz ikiye gerek kalmadan mayoz birin sonunda zaten D N A miktarı yani kromozom miktarı yarıya inmiş olacaktı. Ama burada D N A kendini eşliyor ve iki, miktarı iki katına çıkıyor. Böylece mayoz ikiye de ihtiyacımız olmuş oluyor. Ve hayvan hücrelerinde sentrozomlar eşlenir. İsterseniz bunun altını tekrar çizeyim. Üreme hücrelerinde gerçekleşmez mayoz. Üreme ana hücrelerinde gerçekleşir. Bu önemli. Şimdi interfazı bitirdik. Devam ediyoruz yola. Mayoz bire geldik ve profaz bir evresindeyiz. Bu en uzun evre. Mayoz birin en uzun evresi, çok detay var bunda. Ve bu üstte hep yazdım. Homolog kromozomlar ayrılır. Mayoz birin ana noktası bu. Homolog kromozomların ayrılması. Ne dediğimi anlayacaksınız şimdi zaten. Eşlenen kromatin iplikler kısalıp kalınlaşır, kromozoma dönüşür. Böylece bölünme sırasında kromozomların hareketi kolaylaşır. Bu zaten fix, profazın genel bir özelliği. Mitozda da bunu görmüştük. Bir kromozom birbirinin kopyası iki kardeş kromatitten oluşur. Bunu da biliyoruz. Şimdi tetrat. Tetrat, homolog kromozomlar yan yana gelerek dört kromatitten oluşan bir yapıdır. Yan tarafta da tetratı görüyorsunuz aslında. Bakın homologlar var ve bu dördü tetratı oluşturuyor. Şimdi sinapsis. Bu ne demek? Homolog kromozomlar yan yana gelip fiziksel olarak birbirlerine geçici bağlanır. Bildiğiniz böyle birbirlerine tutunuyorlar aslında. Ve sinapsis sırasında homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri çapraz olarak üst üste gelir. Bu şekilde temas ettikleri bölgeye de kiyazma denir.
Kiyazma da oradaki bölgenin adı. Yani aslında bir yine adres mi desem belki aklınıza daha kolay canlanır. O bölgeye verilen ad. Nasıl sentromer bölgesi diyoruz? Bu da kiyazma bölgesi. Ve kiyazma sinapsiz yapan homolog kromozomların anafaz bire kadar bir arada kalmasını sağlar. Yani sentromere benziyor aslında gördüğünüz üzere. Şimdi ilerleyelim. Bunun hakkında bir şeyler daha söyleyeceğim. Crossing over, yani Türkçesi de parça değişimi. Tetratlar da kardeş olmayan kromatitlerin gen alışveriş yapmalarına denir. Şimdi peki neden kardeş olmayan kromatitlerde gerçekleşiyor? En başa bir dönelim. Sinapsiz neydi? Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitlerinin çapraz bir şekilde üst üste gelmesi. Ne neden? Çünkü kardeş kromatitler zaten birbirinin aynısı, tamamen kopyası. Zaten eğer bunlar arasında crossing over olsaydı bir değişen bir şey olmayacaktı. Yani siz mavi kalemle mavi kalemi değiştirdiğinizi düşünün. Aynı şey ama sizin mavi kalemle kırmızı kalemi değiştirmeniz gerekiyor. Bu yüzden kardeş olmayan kromatitler arasındaki gen alışverişi oluyor. Ve crossing over bu genlerin alellerini yani farklı türlerini değiştirdiğinde, yani siz mavi yerine kırmızıyı koyduğunuzda yeni gen kombinasyonu neden oluyor. Çok net bir şekilde bariz. Ne kadar saçma bir cümle kurdum. Ve gamet çeşitliliği artıyor böylece. Ve gamet çeşitliliğindeki bu artış döllenme sonucu oluşabilecek tür içi çeşitliliği artırır. Crossing over gerçekten hani hepimizin bir tanecik olması, hepimizin çok farklı olmasının çok büyük sebeplerinden biri aslında. Bakın yanında çok güzel bir görsel koydum bence. Crossing over olmamış oluşan hücreler burada var. Ve bunlar benzer hücreler. Bakın siyah siyah, kırmızı kırmızı, sıkıcı. Aynısı yani neredeyse. Ama bu, burada crossing over olmuş hücreler var. Ve bakın siyah var, kırmızı var, kırmızı var, siyah var. Tamamen kırmızı ve tamamen siyah var. Yani siz böylece iki tane benzer hücre çıkarmak yerine birbirinden tamamen farklı hücreler oluşturmuş oluyorsunuz aslında. Ve bence bu çok güzel bir şey. Çünkü gerçekten dünya üzerinde sizin gibi başka hiç kimse yok. Gerçekten çok özelsiniz. Ve bence bu biyolojinin çok tatlı kısımlarından biri. Tatlı deyince aklıma geldi. Bu e, birazcık daldan dala atlıyormuş gibi olacağım ama bu sinapsis ve kiyazma ile ilgili benim biyoloji öğretmenimin söylediği çok tatlı bir şey vardı. Bu aslında sinapsiz olayı hani birbirlerine geçici olarak bağlanıyorlar ya. Benim biyoloji öğretmenim buna mikro düzeyde romantizm diyordu. Ve çok tatlı bence. Bildiğiniz aslında kromozomlar birbirlerine sarılıyorlar. Bu şekilde aslında gen alışverişi yapmış oluyorlar. Homolog kromozomlar arasında. Yani bence bu olay çok tatlı. Böyle anlatınca kulağa çok tatlı geliyor.
Ve ek bir bilgi daha vereyim. Homolog olmayan kromozomlar arasındaki crossing over yani parça değişimi aslında çok tehlikeli bir olay. Çünkü mesela bir geni aktive edebiliyor ve bu gen kansere sebep oluyor aslında. Mesela bir çeşit lösemi aslında bundan kaynaklanıyor. Bundan sonrası aslında mitozda gördüğümüz profazın neredeyse aynısı. Hayvan hücrelerinde sentrozomlar karşılıklı olarak hücrenin kutuplarına çekilir ve sentrozomların arasındaki iğ iplikleri oluşur. Ve bu evre sonunda çekirdek zarı parçalanır, çekirdekçik ve endoplazmik retikulum kaybolur. Kromozomlar kinetokorlarından iğ ipliklerini tutunarak ekvatoral düzleme yani metafaz plağına göç etmeye başlarlar. Bu yani normal bildiğiniz şeyler. Şimdi metafaz. Homolog kromozomlar karşılıklı gelecek şekilde ekvatoral düzlemde rastgele dizilir. Bu da çok önemli. Neden? Aslında bu rastgele dizilme olayı, yani bağımsız dizilim, crossing over'dan daha etkili. Yani eğer bağımsız kafalarına göre dizilmeselerdi yine daha az çeşit olacaktı. O yüzden crossing over ve bu metafaz birde kromozomların rastgele bir şekilde dizilmesi aslında bu kadar çok olasılığın olmasının ana sebepleri. Kromozomların kinetokorlarına iğ ipliklerinin bağlanıp bağlanmadığı kontrol edilir. Bu zaten M kontrol noktası, bunu da konuşmuştuk mitozda. Tüm kromozomların kinetokorlara iğ ipliklerine bağlanmışsa anafaz bire geçilir. Bağlanamamışsa ne oluyordu? Düzeltilmeye çalışıyordu ya da apoptoz seçiliyordu. Yani hücre kendini imha ediyordu. Anafaz bir, homolog kromozomlar iğ iplikleri yardımıyla birbirinden ayrılır ve zıt kutuplara çekilir. Homolog kromozomlar metafaz birde ekvatoral düzlemde rastgele dizildiklerinden hangi kutba gideceği de şansa bağlı. E bu şekilde de dediğim gibi çeşitlilik oluyor. Ve homolog kromozomların farklı kutuplara gitmesiyle kromozom sayısının yarıya indirilme temeli atılır aslında. Telofaz bir de bizim bildiğimize benzer. Zıt kutuplara çekilmiş kromozomlarda sentromer ayrılması gerçekleşmediğinden eşlenmiş kromatitler bir arada bulunur. Çekirdek zarı ve çekirdekçik canlı türüne özgü olarak yeniden oluşabilir. Bu değişiyor. İğ iplikleri kaybolur. Telofaz bir ile eş zamanlı olarak sitokinez bir başlar. Peki sitokinez nasıl oluyor? Hayvan hücrelerinde dıştan içe boğumlanmayla ve yine bitki hücrelerinde de içten dışa ara lamel oluşumuyla gerçekleşir. Mayoz bir tamamlandığında homolog kromozomların birbirinden ayrılmasıyla kromozom sayısı başlangıçtakinin yarısına iner. Yani diploidden haploide düşer. N kromozomlu olur. Kromozomların kardeş kromatitleri henüz ayrılmamıştır. Neden? Çünkü homolog kromozomlar ayrıldı. Sitokinez bir sonunda interfazdaki kromozom sayısının yarısına sahip iki hücre oluşur. Yani diploidden haploide düşer.
Ve burası da önemli. Bu hücreler mayoz ikiye girerken interfaz görmeden devam ediyorlar yollarına. Ama hayvan hücrelerinde sentrozom eşlenir yine iğ ipliklerinin oluşumu için. Buradaki en önemli nokta bu yavru hücrelerin her birinin D N A eşlemesi gerçekleşmeden ayrı ayrı mayoz ikiye geçmesi. Ve çekirdek ve sitoplazma yeniden bölünür en sonunda da. Yani bir interfaz evresi gibi bir dönem olmuyor. Bu önemli. Birbirlerinden tamamen ayrı değiller. Şimdi mayoz birde hallettik. Mayoz iki ile devam edeceğiz. Bundan sonra işimiz çok daha kolay. Neden? Şimdi açıklayacağım. Mayoz iki tam bir mitoz ödentisi. Yani bildiğiniz mitoz aslında. Ve mayoz ikide de kardeş kromatitler ayrılır. Tıpkı mitoz gibi. Bu evrede iğ iplikleri oluşur. Kromozomlar iğ ipliklerine kinetokorlardan bağlanır ve ekvatoral düzleme hareket etmeye başlarlar. Çekirdek zarı ve çekirdekçik mayoz bir sonunda yeniden oluşmuşsa, dedik ya az önce canlı türüne bağlı olarak. Eğer oluşmuşsa bu evrede yine parçalanarak kaybolurlar. Metafaz ikide kromozomlar mitoz metafazında olduğu gibi ekvatoral düzlemde yan yana dizilir. Yani mayoz ikinin aslında çok bir olayı yok. Mitozun aynısı. Anafaz iki, kardeş kromatitler bu sefer birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekilir. Ayrılan her bir kromatit bu evreden itibaren kromozom olarak adlandırılır. Bu nedenle kromozom sayısı iki katına çıkar. Çünkü artık onlara kromozom diyoruz ve bu durum geçicidir. İlerledik. Telofaz iki. Bu evrede zıt kutuplara çekilmiş kromozomlar tekrar kromatin ipliklere dönüşür. İğ iplikleri kaybolur. Çekirdek zarı, çekirdekçik ve endoplazmik retikulum yeniden oluşur. Ve bu evreyle eş zamanlı olarak yine sitokinez iki başlar. Sitokinez ikide de sitoplazma bölünmesi tamamlanır. Ve böylece haploid kromozomlu, yani N kromozomlu dört tane hücre oluşur. Yani mayoz birde iki tane, onlardan iki tane daha dört. Yavru hücrelerin sitoplazma miktarı ve organel sayısı farklılık gösterebilir. Bu sizin aslında çok doğru bir örnek olmayacak ama mesela ikizsiniz ama biriniz daha zayıf, biriniz daha şişko anne karnında. Aynı yerdesiniz ama biriniz daha farklı. Çok yanlış bir örnek oldu galiba ama benim orada bahsettiğim nicelik, nitelikten bahsetmiyorum. Mayoz sonunda dört yavru hücre meydana gelir. Sağlıklı olan hücrelerin kromozom sayısı aynı ancak kalıtsal olarak birbirinden farklıdır. Kromozom sayısı aynı olmayabilir. Bazı kromozomlar mesela ayrılmayabilir. Bunlar anomali oluyor zaten ve genelde sorun çıkarıyorlar. Ve böylece mayoz bölünmenin en önemli kısımlarını bitirmiş olduk ki onlar da evreleri oluyor. Çünkü çok detaylı mayoz mitoza göre. Mayoz bir çok detaylı aslında. Ve yine size buradaki kullandığım kavramlarla ilgili bir Quizlet hazırladım. Bu videoyu izledikten sonra gidip çalışabilirsiniz. Ve yine herhangi bir sorunuz olursa, ek bir şeyler öğrenmek isterseniz bana Instagram hesabımdan ya da Gmail hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar ve aynı zamanda iyi yıllar.